Merhaba terazi burçları. Bakalım bu hafta açılımınızda neler göreceğiz? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, Azize'nin Sırrı açılımı Hajo Banzhaf'ın önerdiği açılımlardan biri. Azize kartını ilham alarak bu açılımı yapmış. Bakalım mesele nedir? Şimdi kılıç asını görüyoruz. Bakın, yapmak istediğiniz bir şey olabilir, bir hayaliniz, bir planınız, sonuçlandırmak istediğiniz bir mevzu. Başlarsınız, belirli bir aşamaya kadar da gelirsiniz ama bir noktada tıkanabilir. Yani bir türlü son noktayı koyamıyorsunuz. Bir türlü bunu paket edemiyorsunuz mesela. Ama zafer tacını da görüyoruz orada. Çok yakınsınız aslında bunu sonuçlandırmaya, en iyi şekilde, en istediğiniz şekilde sonuçlandırmaya. Yalnız bir motivasyon istiyor sizden. Bir geri çekilin. Hayal edin diyor. Ne şekilde sonuçlandıracaksınız? Bunu ne şekilde halledeceksiniz, tamamlayacaksınız? Önce düşünün. Bunu görün, zihninizde görün öncelikle. Ondan sonra uygulayın, zafer sizin olacak diyor. Belki de burada dikkatinizi hiçbir şeyin dağıtmadığından emin olmalısınız. Sessiz bir ortamda bu konuya motive olun ve zaferi, zafer tacını başınıza takın diyor. Bakalım bu yolun üzerindeki konu nedir? Bu destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. Şimdi bu konu belki de bazı kişilerle ilgili olabilir. Yani yirmi yaş civarı ya da daha küçük genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir konu olabilir. Ya da belki de onlardan faydalanabilirsiniz. Onların söylediği ya da e, önemsediği şeylere dikkate alabilirsiniz belki de. Sonuçlandırma ile ilgili bu destekleyici olabilir. Haricinde belki de size keyif veren şey nedir? Yani bunu düşünerek motive olmanız gerekiyor belki de. Yani e, burada hoşlan, hoşlanacağınız, e, size zevk veren şey nedir? Belki de kilit nokta odur. E, ya da vazgeçmemek, işte burada e, hani kılıç asında da söylediğim gibi Yani çok keyif alacağınız bir konuyla ilgili olarak belki de yani bu girişimi sonuçlandırmak istiyorsunuz. Ama bir vazgeçme potansiyeli de var burada. Prens kartında da aynı şekilde, kılıç asında da vazgeçme potansiyeli var. Ama madem bu aşamaya geldiniz, vazgeçmeyin. Bunu sağlamlaştırmak için elinizden geleni yapın diyor Kupa Prensi. Ne hissediyorsunuz acaba? Ona bakalım. Evet, biraz tedirgin, endişeli olabilirsiniz. Yani rutininizde kalmak size daha e, güvenli geliyor olabilir. Yani tabii ki risk yok orada. E, zor değil, e, bir zahmete katlanmanız gerekmiyor vesaire. Ama sonuç olarak tatsız tuzsuz bir seçenek o. Fakat sizi o endişelendiren seçenek, e, yani burada temelde bir şey işte yapmakla yapmamak arasında gider geliriz. Yapmayı tercih edecek olursak e, o rutinimizden çıkmak anlamına gelecek. E, biraz zahmetli, zor, hareket istiyor bizden. E, ondan kaynaklı da işte yapmama eğilimindeyiz orada. Fakat ikinci seçeneği seçersek orada ufkumuzu açacak çok güzel bir tecrübe yaşayacağız ya da çok önemli bir bilgiye ulaşacağız belki de. Yani o yüzden bu fırsatı kaçırmamalısınız. İnatla kararınızı verin ve de uygulayın diyor Aşıklar kartı. Yani belki de tabii burada duygusal e, konuları da anlatıyor olabilir elbette. Partnerinizle ilgili konulardır. Ne kadar onu kendinize yakıştırdığınızı hissediyorsunuz, fark ediyorsunuz belki de. Hem ruhsal olarak hem fiziksel olarak ne kadar birbirimize uygunuz, ne kadar birbirimize yakışıyoruz şeklinde hani hissediyor da olabilirsiniz ayrıca. Gelelim diğer karta. Yaklaşmakta olan konu nedir acaba? Ee, ya da etki, enerji. Ermiş kartını görüyoruz. Ee, burada da bakın bir düşünmek, yine Merkür e, burada tabii etkili olduğu için Ermiş kartında. Ee, yine bir düşünmek, e, motivasyon e, gerekiyor olabilir. Bir yalnız kalma ihtiyacı e, olabilir. Yani kendinizi sosyal hayattan çeker, biraz e, kendi kendinize çözmeniz gereken bazı mevzular gündeminize gelecek olabilir. Hani siz artık burada bazı şeyleri belki de yani konuştunuz, paylaştınız bazı şeyleri ama hani bir mevzuyu çözemiyorsunuz bir türlü ya da bir cevaba ulaşamıyorsunuz bir türlü diyalog yoluyla. Yani burada demek ki biraz içe dönmemiz gerekiyor, biraz düşünmemiz gerekiyor. Hani sizden çok fazla şey bekleniyor olabilir ama çok fazla sorumluluğunuz olabilir ama sonuç olarak belki de yani benim yalnız kalmaya ihtiyacım var da diyebilirsiniz burada. Bu ya da bunu demelisiniz. Yani düşünerek, kendi içinize dönerek o cevaplara ulaşabileceğinizi söylüyor Ermiş kartı.
Ya da burada belki de uzun vadeli bir planınız var sizin. Bu konuda da disiplinli olmanız gerektiğini söylüyor. Yani olayları gidişatına bırakmayın. Burada yapılması gereken şeyleri yaptığınızdan emin olun. Yani sırası geldiğinde hangi neleri yapmanız gerekiyordu bunları unutmayın diyor Ermiş kartı. Olgun, ağırbaşlı tavırlar içinde olmamız gerektiğini söyler yine. Bizi demek ki bu konuda zorlayacak bazı tecrübelerimiz olabilir. O yüzden siz olayları yetişkin pozisyondan mutlaka değerlendirmelisiniz diyor. Gelelim uzaklaşmakta olan konu, etki, enerji nedir ona bakalım. Evet, değnek altılısı, bir zafer kazanmış olabilirsiniz. Geçmişte oradan yavaşça uzaklaşıyorsunuz artık. Yani belki de istediğiniz şeyi tam da istediğiniz gibi sonuçlandırmışsınızdır. Ee, bir burada özgüven tazelemesi e, olmuştur. Kendinize olan inancınız e, bir yani yerine gelmiştir ya da katlanmıştır diyelim. Ya da bir karar almışsınızdır, bunu uygulamışsınızdır, zamanı geldiğinde bundan kaynaklı bir özgüven artışı söz konusu olabilir. Ama tabii burada bir yalnızlık duygusu da eşlik eder buna. Çünkü beklediğimiz, aradığımız alkışı, beğeniyi, desteği bulamadık. Yani beklediğimizden daha az oldu mesela. Ama sonuç olarak burada sonuçlarla ilgilenmeyin diyen kartlardan biridir değnek altılısı. Yani itibarınız da arttı ama siz bunu bilmiyorsunuz sadece. Yani size bir şekilde söylenmedi bu ya da arkanızdan gelmesini beklediğiniz ya da o kararınıza uymasını beklediğiniz kişileri göremediyseniz hazır değiller. Onlar hazır olduklarında sizi anladıklarını belki de arkanızdan gelecekler. Ama sonuç olarak itibarınız arttı. Bunun da farkında olun. Önemli bir şey de başardınız. Yaptığınız şeyi önemseme, önemsemezlik etmeyin diyor değnek altılısı. Gelelim diğer karta. Karanlıkta olan, belki de görmekte zorlan, zorlanacağınız, planlarınızda olmayan konuya. Değnek sekizlisini görüyoruz. Bakın bir ani gelişme olabilir, bir haber alabilirsiniz beklemediğiniz bir anda. Dolayısıyla burada bir telaş, bir gerginlik ama bir yandan da keyif aldığınız böyle karma karışık bir zamanınız olabilir. Şimdi bu telaş anında ne şekilde hareket edeceğinizi bilemezseniz eğer geçmişten faydalanın diyor. Geçmişte mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. O zaman ne yaptığınızda işe yaramıştı? Hatırlayın, uygulayın, bu defa da işinize yarayacak diyor.
Şimdi tabii burada e, yani bu e, gerginlik, e, o keyif alma birbirine karıştı ama hani keyif almaktan ziyade daha çok geriliyorsanız siz ve bu tekrar eden bir problem haline gelmişse o zaman da burada değiştirilmesi gereken bir şey olabilir. Buraya da biraz enerjinizi verin, burayı bir düşünün diyor, halledin. Değiştirilmesi gereken bir şey varsa değiştirin diyor. Yani size belki zor geliyor olabilir. Birçok şeyi göze almanız gerekiyor olabilir. Yani eleştirileceksiniz, belki de kızılacak size falan filan ama sonuç olarak bunları göze almalısınız ve değiştirmesi gereken şeyi daha fazla ertelememelisiniz diyor değnek sekizlisi. Gelelim aydınlıkta olan konuya. Fark etmenizin daha kolay olduğu, belki de planlarınızda olan konuya. Kupa ikilisini görüyoruz. Bakın burada karşı cinsten biriyle güzel bir paylaşımınız olabilir. Ee, ve burada bakın e, iki kişiyi görüyoruz. Bu iki kişi her zaman birbirine yardımcı olmaya çalışan, hep birbirinin yanında olan iki kişidir. Ee, Burada duygusal bir potansiyel vardır elbette ama mutlaka öyle olmak zorunda değil. Çok sevdiğiniz bir arkadaşınız, hatta aile üyelerinizden biri de olabilir. Şimdi burada belki de o kişiyle paylaşmanız gereken bir şey olabilir bakın. Ee, Sizin düşündüğünüz efendim e, ya da hisleriniz de olabilir elbette, ya da bir planınız, bir projeniz de olabilir. Hep düşünüyorsunuz aklınızda ama bunu bir türlü ifade etmiyorsunuz. Ama artık düşünmeyi bırakın diyor kupa ikilisi. Kalbinizle konuşun. Ne istiyorsanız, ne paylaşmak istiyorsunuz ya da sizi kıran, sıkan her neyse, belki de bir probleminiz. Bunu anlatın. Yani karşınızdaki kişi zaten size yardımcı olmaya çalışacak ki. Yani bundan neden şüphe ediyorsunuz? Yani bu ilişkinin hakkını verin diyor e, kupa ikilisi. O yüzden e, paylaşın bunu. Yani belki de hani farklı fikirler bir araya gelecek. Sizin tahmin etmediğiniz bazı şeyleri belki de size fark ettirecek. Yani düşünmediğiniz, gözden kaçırdığınız bazı şeyleri belki de e, size söyleyecek. Yani mutlaka faydalı bir paylaşım olacak burada diyor kupa ikilisi. Gelelim sonuç kartına. Bakalım bu konu nereye gidiyor? Tılsım dokuzlusu güzel bir kart çıktı. Tahsilatın kartı. Belki de e, beklediğiniz bazı e, alacaklarınızı tahsil edecek olabilirsiniz. Paralar gelecek olabilir. Haricinde bu tahsilat mevzusu geçmişte doğru adımlar atmanızın neticesini almak şeklinde de olabilir. Yani doğru hamleler yaptınız, bunu görüyorsunuz şimdi. İyi ki yapmışım diyorsunuz mesela. Ee, ya da burada belki de e, Bir dekorasyon, şekillendirme ile ilgili bir konu da anlatılıyor olabilir. Yani burada belki siz hani bazı konularda hani çok yorulacağım diye düşünüyorsunuz. Sizin çok zamanınızı alacak, yani çok yıpratacak sizi diye düşünüyorsunuz belki ama hayır, bu defa değil. Yani geçmişte çok yıpratmıştı sizi bir konu ama bu defa çok daha kolay bir şekilde olacak. Yani tahsilat zamanı o şekilde de olabilir. Yani bu şekillendirme mevzusu da yani sizin daha geniş bir çerçeveniz var aslında. Bir konuyla ilgili, yapmak istediğiniz şeylerle ilgili daha esnek bir pozisyondasınız. Bunun farkında olmalısınız belki de. Yani o şekilde olaya, duruma bakarsanız burada daha özgür bir alanınız olduğunun da farkına varacaksınız diyor Tılsım dokuzlusu. Gelelim sır kartına. Eğer burada büyük arkanalardan biri çıkmışsa sır sizinle paylaşılmış olacak. Ama eğer küçük arkanalardan biri çıkmışsa bir sebepten sır sizinle paylaşılmamış olacak. Yorum yapmadan kapatacağım. Kılıç dörtlüsü. Yani belki de bu konuyla ilgili olarak yani sizin yapabileceğiniz bir şey yoktur. Artık e, e, ondan kaynaklı olabilir ya da başka bir sebepten sır sizinle paylaşılmadı diyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.